Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Brezilyalı Fenerbahçe Taraftari kanalına hoş geldiniz. Sarı Kanarya fanatiyseniz, kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Ana Fenerbahçe haberlerinden haberdar olun. Hatayspor ve Gaziantep FK'nın yıldızları Fenerbahçe. İşte gündemdeki iki isim. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz bir hamle geldi. Sarı lacivertliler, Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen deprem felaketi nedeniyle ligden çekilme kararı alan Hatayspor ve Gaziantep FK'nın yıldızlarını renklerine bağlamak için düğmeye bastı. İşte o isimler. Şampiyonluk mücadelesini sürdüren Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen ve çevre illeri de etkileyen deprem sonrası ligden çekilme kararı alan Gaziantep FK'dan iki ismi kadrosuna katmak için harekete geçti. Markovic sezon sonuna kadar Fenerbahçe'ye, akşamın haberine göre, Fenerbahçe'de gündeme gelen ilk isim Lazar Markovic oldu. Sırp kanat oyuncusu hem 2015-16'da çubuklu formayı giymişti, deneyimli isim Jorge Jesus'un eski öğrencilerinden biri. Markovic istemesi halinde sezon sonuna kadar Sarı Lacivertlilerde futbol hayatına devam edebilir. Bertuğ Yıldırım da gündemde. Fenerbahçe'nin lig bitene kadar kapılarını açması muhtemel bir diğer isim ise Hataysporlu Bertuğ Yıldırım. Depremden sonra yaptıklarıyla adeta kahraman haline gelen teknik direktör Volkan Demirel'in 20 yaşındaki öğrencisi için de Sarı Lacivertliler girişimde bulunabilir. Transferler gerçekleşirse, iki oyuncunun bu sezonki maaşlarını Fenerbahçe üstlenecek. Fenerbahçe taraftarları bu iki olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun çünkü yakında sizi bu müzakerenin sonucu ve ana Fenerbahçe haberleriyle güncelleyeceğim.